Merhabalar arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Bugünkü canlı yayınımız 3. sınıf öğrencimiz ile olacak. Paragrafta hızlı okuma ile ilgili soruları olan arkadaşlarımız mutlaka sorsunlar arkadaşlar. Onların hepsine cevap vereceğim. Eğitim 6 hafta sürüyor. İlk 3 haftasında göz kaslarımızı geliştiriyoruz. İkinci 3 haftalık evrede okuma stillerini öğretiyorum. Günde 2 saat egzersiz oluyor eğitimin. Tabii bunu yapmaya göze almanız gerekiyor eğitim süresi boyunca. Haftada bir gün görüntülü canlı görüşmeler oluyor. Burada gidişatınız hakkında konuşup sonraki haftalar neler yapacaksınız? Bunlar üzerine genel değerlendirme görüşmesi yapıyoruz. İlk 3 hafta bu şekilde tamamlanmış oluyor. İkinci 3 haftalık evrede okuma stillerini öğretiyorum. Burada da artık aktif okuma ve anahtar kelime tespiti yaparak okuma gibi okuma stillerini öğretiyorum. Burada hem sınava hazırlanan YKS, DGS, KPSS, ALES öğrencilerime paragrafta hızlı okuma çalışması da yapıyoruz. Orada artık netlerin arttırımıyla alakalı, her soru tipiyle alakalı çalışma yapıyoruz aynı zamanda. İşte paragrafı ikiye bölme, sıralama, paragrafta konu, başlık gibi. Bizlere yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhabalar.
İyiyim. Siz nasılsınız?
Nasılsınız bakalım?
Burada
Buradayız
İyiyim ben de.
yanımda.
hocam.
Annen nerede?
Merhaba.
Heh. Merhabalar. Evet, tanıyalım sizleri bakalım.
İsmim Fatma.
Sizler neydi?
Sen söyle.
Benim de ismim Berra. Günaydın.
Evet.
Berra.
Üç.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Berra? Üçüncü sınıfa gidiyorsun. Evet, 6 haftalık bir süreci geçirmiş olduk Berra. İlk 3 haftasında göz kaslarımızı geliştirdik. İkinci 3 haftalık evrede okuma stillerini öğrendin. 21 günde 400 tane kitap, sen kaç kitap bitirmiştin pardon?
300 hocam.
300. Yarın da bir canlı yayın yapacağız. O öğrencimize aklım kaydı. Onun 400 tane kitap bitirmişti. Siz de 300 tane kitap bitirdiniz.
Evet.
Evet, Fatma Hanım, eğitim öğrencimize ne kazandırdı? 300 kitap okumanın haricinde 21 günde.
Hikaye okumaya kazandırdı. Hikaye okumayı çok seviyorum. Yani hızlandırdı beni, gözlerimi çalıştırdı.
Hı hı.
Evet.
Süper.
Berra'da dikkat dağınıklığı vardı hocam. Dikkat dağınıklığı toparlandı.
Hı hı.
Mesela şimdi söylemeden kendisi hikaye okumaya başladı. Mesela biz hani kitap okuyorduk ya. Şimdi mesela kendi boş vaktinde resim çizeceği zaman hani kitap da okuyayım mı diyor.
Hı
Yani bizim için en önemlisi buydu aslında. Her şeyden önemlisi Berra'nın anlama oranı %80'e kadar arttı. Mesela hikayeden şey yapıyoruz, sonundaki soruları çözüyoruz. Yani bir falan yanlış çıkıyor genelde. İyi ki tanımışız sizi. İyi ki tanımışız. İyi ki yani.
Sağ.
Hatta bugün bir arkadaşım <laughs> aradı. Ben dün şeyinizi görmüş Instagram'da.
Hı hı.
Ben de takip ediyordum falan.
Hı hı.
Bilmiyorum, bugün herhalde sizinle irtibata geçecekti.
Evet.
Olabilir.
Yani iyi ki tanışmışız hocam.
Ek geçmiştir belki, şu an bilmiyorum. Evet.
Yani güzel bir eğitim, çocuklara güzel bir başlangıç. Özellikle bu LGS falan için çok güzel bir şey.
Ki Berra eskiden nasıldı peki okumalarında?
Yani.
Berra okumak istemiyordu. Çünkü hani okuduğunu anlamadığı için sıkılıyordu.
Evet ya, anlamıyorum. Canım
Berra bir de
Hı hı.
sıkılıyor.
şimdi en önemli şey söyle. Kitap okumaya başladıktan sonra neyi fark ettik?
Okumamın
Hı hı.
Hayır.
hızlanması.
Ne yapıyordun? Nefes alış verişini söyle. Nasıl nefes alıp veriyordun kitap okurken?
Sakince nefes alıp veriyordum.
Daha önce hocam nasıl yapıyordu?
Hı
Aynen yapıyordu.
Şöyle yapıyordum mesela, noktalarda nefes almıyordum.
hı. Hı.
Asıl tam tersi yapıyordum. Nokta olmayınca nefes alıyordum.
Şimdi mesela kitap okudukça örneğin o kadar etkili oldu ki hem gözlerinde çalışma arttı. Hani gözü sabitlemeye başladı. Ondan sonra bir baktım Berra'daki, çünkü Berra heyecanlanıyordu. O kalmadı bizde.
Süper. Süper. Harika. Tabii küçük öğrenciler de buna başlamak müthiş bir şey. Eğitimden önce mesela 300 kitabı 21 günde okuyacak deseler de inanır mısın?
Evet. İnanmazdım asla. Asla inanmazdım. Diyorum ya iyi ki tanışmışız.
Evet.
İyi ki karşı. Hatta hocam şöyle bir şey, arkadaşlar dinliyorsa ilk haftalar biliyorsunuz biz yapamayız dedik, vazgeçtik, hani yapamıyoruz, biz yapamayız dedik.
Sağ,
Ama sizin sayenizde, sizin konuşmalarınızda, sizin elinizde hani her şeyden önce koçluğunuz çok süper. Bu çok şey.
sağ olun.
Çünkü biz bir an artık şey diyorduk, Berra anne ben yapamayacağım. O böyle ben de bu kez evet yapamıyoruz tamam bırakalım dediğimiz noktalar oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ama iyi ki tanışmışız. <laughs>
Sağ olun. Evet, bu küçük yaşlarda bu kadar kitabı okumaya başladın. Bu küçük yaşlarda bu kadar okumuş olmak tabii büyük bir övünç kaynağı diye düşünüyorum. Özgüven konusunda da eskiye göre daha bir
Evet.
Çok iyi.
artış oldu mu? Kendini daha iyi hissediyor mu?
Evet.
Başarma duygusu.
Yani Berra şu an okuduğu kitapla mutlu. Yani hatta böyle şey, şeker portakalını mı paylaşmıştınız siz?
Hı hı.
Aa anne dedi bunu da okumak istiyorum. Okuyabilirsin artık, hiçbir sıkıntı yok dedim.
Hocam mesela eskiden size tanışmadan önce 10 sayfalık falan kitap okuyunca 2 dakikada canım sıkılıyordu. Şimdi okuyorum, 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 okuyorum. Canım sıkılmıyor.
Evet. Bir de artık hikayenin kahramanı da oluyoruz okurken.
Süper. Heh, bundan da bahsedelim.
Evet, artık kendi mesela onu kendi yaşıyor.
İçine girebiliyor yani hayaller.
Hani sonunun bitmesini mesela hikaye bitirme kızım dediğinde hani yeter dediğim zaman son merak ediyorum fare ne yapmış, tavşan ne yapmış veya da. En önemlisi bu. Yani kendi yaşıyor kitabı. Bizim için de önemli olan bu.
Çok güzel, çok, çok güzel.
Küçük öğrencilerin velileri acaba bu yaşta başlasak mı başlamasak mı diye soru işaretleri var zihinlerinde. Onlara bu eğitimi tavsiye eder misiniz Fatma Hanım?
Kesinlikle hocam ikinci sınıfta bile başlanabilir.
Neden?
Çünkü siz ilkokul bir, yani okumayı öğrendikten sonra, yani okuma harfleri öğrendikten sonra bir çocuk ikinci sınıf bile başarabilir.
Aynen.
Ben inanıyorum yani.
Okuma öğrendikten zaten okuma öğrendikten sonra zaten yapabiliyorsun.
Aynen. Var. Nasıl?
Kolay oluyor.
<laughs> Evet. Peki etrafınızdan, çevrenizden şaşıran oldu mu bu kadar kitap okuduğunu
Ben teyzem biraz.
Teyzeleri çok şaşırdı.
duyanlar?
Zaten sizi bana kız kardeşim bahsetti. Abla böyle böyle Instagram'da bir site var. İstersen bir bak, takip et falan, güzel şeyler falan güzel de ben orada sizi zaten şey yapmıştım.
Evet.
Artı mesela dün akşam teyzelerine 5 dakika kadar falan bir kitap okudu. Teyzeler şok oldu. Berra okuman ne kadar harika. Yani çok şaşırdılar. Ya bizim için en önemli hani nefes.
Süper, süper.
İkincisi hocam şöyle bir şey, göz tembelliği.
Evet.
Hı hı.
Siz 20, evet
Şöyle
Var mı?
Berra'da bir şeyde fark ettik. Bu baktım ki Berra'da şiddetli derecede bir göz tembelliğimiz varmış zaten. Göz odaklanınca beyin de odaklanmaya başladı.
Evet, evet.
Daha çok hani içinde kitabı yaşayarak okuyoruz.
Aynen.
Çözdüğü oku mesela benim kızım şöyle söyleyeyim. Bensiz ders yapmaz. Yani masaya oturacağız.
Hı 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 hı.
Berra benimle ders yapacaktı normalde. Biz ya sizinle tanıştık ilk hafta söylemeyeyim.
Hı.
İkinci haftadan sonra Berra yapıyor. Ben kontrol ediyorum. Çünkü anlamaya başladı. Bu çok önemli. Hani ben bırakıyorum, odasına gidiyor, kapısını kapatıyor. Mesela geçen hafta okyanustan şey yaptık. Deneme çözdük.
deneme.
Kendisi odaya girdi, kapıyı örttü. Deneme bitince dakika tuttuk, geldi. 3 yanlışımız çıktı.
Evet.
80 sorudan çok şaşırdık. Bu bizim için çok harika bir şeydi.
Konuya değinelim. Eskiden nasıldı denemelerde, ödevlerde?
12-13 netimiz vardı.
Hı hı.
Bensiz sen konuş.
12-13 şeyim olurdu.
Yanlışın.
Yani şimdi ondan sonra sizinle tanıştıktan sonra o yok 9'a
Yanlış.
9'a 8'e düştük.
8'e falan düştü.
Son denememiz 3 netimiz var.
Evet.
Son şeyimiz. Artı bensiz ödev yapmıyordu. Anlamıyordu çünkü okuduğunu.
Hocam anlamıyorum, yapıyorum yapıyorum.
Hı hı.
Anneme gidiyordum.
Hı hı.
Annem diyordu gel tahtaya otur.
Tekrar oku.
Ay, gel yanıma otur. Anlamadığını bir daha oku diyordu. Biz babamla oturuyoruz diyordu falan.
Şimdi nasılsın?
Şimdi kendim odaya gidip yapıyorum. Yapıyorum. <laughs>
Evet.
Harikasınız. O zaman ödevlerini daha çabuk bitirebiliyor mu peki?
Evet.
Okul
Evet.
Hı hı.
ödevlerini eski oranla.
Kesinlikle çok etkisi oldu hocam.
Süper. Mesela okul ödevlerini daha çabuk bitirip kendine daha fazla zaman kalıyor mu? Ya da ailenle
Evet.
Çok kalıyor.
daha fazla zaman geçirebiliyor musun?
Mesela 6'da geliyor Berra. 10-10.30'a kadar ödev yapıyorduk normalde.
Evet.
Şimdi babamız gelmedi.
Şimdi 6'da geliyorum.
Hı hı.
Baba ha.
6'da çıkıyorum. 7.30 ya 7'de falan bitiyordu.
Evet.
Süper, süper. 2-3 saat ailene zaman kalıyor. Beraber zaman geçirebiliyorsunuz. Belki oyun oynayabiliyorsunuz. Aslında bu özellikle tabii günde 2 saat egzersiz fazla gibi geliyor ilk başta ama eğitim bittikten sonra her gün yıllarca günde 2 saat zaman kazanacaksınız aslında. Bunu düşününce verilen emek aslında çok değil.
Ya hocam ilk hafta diyorum ya, tekrar diyorum.
Değil mi?
Yapamayayım diye hani bir bıkkınlık geliyor, çocuk üzülüyor, gözüm acıyor diyor, okumak istemiyor. Ama sonraları yolculukta Nevşehir'e gidiyoruz.
Evet, yolculukta.
Yolda yapıyor. <laughs> Yolda yapıyor, ciddiyim. Yani bitecek o gün. Yolda yapıyor ve biliyor. Okeyliyoruz, göndere basıyoruz. Gerçekten görmüş. Güzel bir program.
Süpersiniz.
Harika bir program.
Harikasınız.
Ben herkesin ikinci sınıftan başlanabilecek bir program yani.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Tabii herkes çocuğunun şeyini bilir. En önemlisi dikkat dağınıklığı, göz tembelliği, hikaye okurken kendi karakter oluyor.
Evet.
Çok güzel bir şey. Yani biz bunda çok heyecanlandık. Yani ailecek de hoşumuza gitmeye başladı bu durum. Yani faresi oluyor, tavşan oluyor.
Harikasınız.
Artık mutlu olmaya başladık.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir canlı yayın oldu. Çok samimi bir canlı yayın oldu.
Çok memnun.
Sizleri tanıdığıma çok memnun oldum. Zaten her şeyi konuşmuş olduk.
Sağ olun hocam. İyi akşamlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Razı olsun.
İyi akşamlar.
Her şey için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Hoşça kalın. Çok, çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.